Her gün yapılan zamlar sonrası alım gücü düşüyor ve sağlıklı beslenebilmede güçleşiyor. Amme Memurları Sendikası'nın son yaptığı çalışmaya göre asgari ücret açlık sınırının bin elli dokuz T L altında. Kıbrıs Postası olarak biz de özellikle çocukların sağlıklı beslenememesinin neye yol açacağını uzmanlara sorduk.
Yapılan zamlarla alım gücünün gitgide düşmesi, asgari ücretle açlık sınırı arasındaki rakamın sürekli artması sağlıklı beslenmeyi engelliyor. Ekonomik yıkım, çocukların sağlıklı beslenememesi gelecek için kaygı verici bir noktaya ulaştı. Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Kıbrıs Türk Tabipler Birliği Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Ceyhun Dalkan, konuyla ilgili Kıbrıs Postası'na et, tavuk, balık ve süt ürünlerini yetersiz alan çocuklar enfeksiyonlara yatkın ve büyümeleri geri, boyları kısa olacaktır derken, eğitim bilimci Salih Sarp'ten ise ailesel ekonomik koşullar başta eğitim olmak üzere her alanda açlık sınırı altında kalan ailelerin çocukları olumsuz etkilemektedir vurgusunu yapıyor. Çocukluk çağının en sık beslenme eksikliği olan protein, enerji, Kıbrıs'ın kuzeyinde de görülür olmasının olası olduğuna vurgu yapan Doktor Ceyhun Dalkan, özellikle okul öncesi çocuklarda daha sık görülüyor. Et, tavuk ve balık ve süt ürünlerinin yetersiz alan çocuklarda görülüyor. Bu çocuklar enfeksiyonlara yatkın ve büyümeleri geri, boyları da kısa olacaktır dedi. Eğitim bilimci Salih Sarp'ten ise ekonomik koşulların başta olmak üzere her alanda açlık sınırı altında kalan ailelerin çocuklarını olumsuz etkileyeceğini ifade ediyor. Eğitimdeki eşitsizliğin diğer bütün alanların anası olduğunu söyleyen Sarp'ten, yoksulluk ve eşitsizliğin sadece ekonomik geliri değil, aynı zamanda eğitim, sağlık ve diğer sosyal alanlarda da içeren çok boyutlu bir kavram olduğunu kaydediyor.